Merhabalar, ben uzman diyetisyen Sümeyra Candan. Bugün size sıklıkla görülen demir eksikliği anemisinden bahsedeceğim. Demir eksikliği anemisi kadınlarda erkeklere nazaran daha sıklıkla gözükmektedir. Bunun nedeni kadınların dönemsel kanamasıyla birlikte olan demir kaybının erkeklere nazaran daha fazla olmasıdır. Peki demir eksikliğinin sebebi sadece buna mı bağlıdır? Elbette hayır. Demir eksikliğinin en büyük sebeplerinden biri bağırsak biyotasının bozulmasıdır. Yani bağırsaktaki geçirgenliktir. Sıklıkla da bundan bahsediyoruz zaten. Bağırsak biyotasının bozukluğu dolayısıyla ortaya çıkan bu sorun sadece demir minerali için değil, diğer mineraller için de geçerlidir. Biz birçok danışanımızın rutin kan tahlillerine baktığımızda vitamin ve minerallerle ilgili eksiklik görüyoruz ve sonrasında baktığımızda gerçekten e, bağırsakta geçirgen bağırsak sendromu ile karşılaşıyoruz. O yüzden bütün danışanlarımızın önce bağırsağını tamir ediyoruz ve sonrasında da altta yatan hastalıkları böylelikle tedavi etmiş oluyoruz. Gelelim demir eksikliğinin nedenlerine. Demir eksikliğinin nedenlerinin en önemlilerinden biri biraz önce bahsettiğim gibi bağırsak biyotasında bozulmadır. Bunun yanı sıra yanlış uygulanılan diyet programları, yetersiz ve dengesiz beslenme, aynı zamanda demirin yanlış kullanımı bunların başında gelmektedir. Gebelik, emziklilik ve büyüme döneminde demire olan ihtiyaç artmaktadır. Yine kötü huylu tümörler vücutta demir eksikliğine gerçekten sebebiyeti arttırmaktadır. Yetişkinlerde görülen demir eksikliğinin en büyük sebebi çay kahve tüketiminin fazla olmasıdır. Bunun yanı sıra kırmızı etin kavrularak tüketilmesi, sucuk, salam, sosis gibi fermente ürünlerinde fazla tüketilmesi demir eksikliğinin en büyük sebeplerinden biridir. Peki demir eksikliği yaşadığımızı nasıl anlayabiliriz? Bizde nasıl belirtiler verir? Öncelikle ciltte solukluk, uykuya meyil, çabuk yorulma ve e, vertigo ile en çok karışan belirtilerden biri olan kulak çınlamasıdır. Eğer kulağınızda çok ciddi bir uğultu ve çınlama varsa vertigonun yanı sıra mutlaka demir eksikliğini de düşünmenizi tavsiye ederim. Demir eksikliği olan çocukların büyüme ve gelişmesinde yavaşlama görülür ve yine demir eksikliği olan çocuklarda fark etmediğiniz zamanlarda toprak yerken yakalıyor olabilirsiniz. Peki demir ihtiyacını karşılamak için hangi besin maddelerinden yararlanmalıyız? Öncelikle mutlaka en büyük kaynağı kırmızı et ve sakatatlardır. Bunun yanında yeşil yapraklı sebzeler, mercimek, yulaf iyi bir demir kaynağıdır. Kuru üzümü de bu grupta saymamız mümkün. Aynı zamanda tahin çok severek tükettiğimiz bir demir kaynağıdır. Demirin ihtiyacının arttığı durumlar evet gebelik, emziklik gibi durumlarken demirin emiliminin zorlaştığı durumların başında antiasit ilaç kullanımı gelmektedir. Mide asit salgısının artması, aynı zamanda kuru baklagillerdeki fitat demirin emilimini gerçekten zorlaştırmaktadır. Biz size çok yakındaki videolarımızdan birinde kuru baklagillerdeki fitik asiti uzaklaştırmak için fermentasyon işlemini anlatacağız. Vücuttaki demirin işler hale gelmesi için demirin hangi formda alınması gerekir? İşte bu en önemli noktalardan biridir. Örneğin kırmızı ette bulunan demirin içeriği artı iki içerikli demirken yeşil yapraklı sebzelerdeki demir içeriği artı üç içerikli demirdir. Bu yüzden yeşil yapraklı sebzelerdeki demir içeriği kırmızı ete nazaran bir miktar daha emilimi az olmaktadır. Yine biz burada Danışanlarımıza demir takviyesi önerirken demir takviyelerinde de artı iki içerikli demiri önerdiğimizde kan demir seviyelerinin daha hızlı yükseldiğini görmekteyiz. Vücutta demir ilacı kullanılırken dikkat edilmesi gereken en önemli noktalardan biri demirin mutlaka aç karnına alınmasıdır. Elbette demirin emilimini arttıran sinerjist C vitamininden de yararlanmakta burada fayda var. Biz besinleri tüketirken her zaman söylediğimiz gibi kırmızı etin yanına mutlaka bir salata tüketin bolca, üzerine de limon sıkın dediğimizde burada demirin emilimini de vücutta arttırmış oluyoruz. Burada en sık rastlanılan sorulardan biri demir eksikliği yaşayan insanların çay ve kahve tüketimi nasıl olmalıdır? Çayın içerisinde bulunan bazı maddeler vücuttaki demirin emilimini zorlaştırmaktadır. Bu yüzden illaki demir eksikliği olup çayı bırakamayan danışanlarımıza mutlaka çaylarına bir miktar limon ilave ederek tüketmelerini tavsiye ediyoruz. Kansızlık birçok hastalık için altta yatan sebeplerden biridir. Rutin kan tahlillerinizi uygun aralıklarla tekrarlatmanızı ve eksik vitamin ve mineralleri koyarak yaşam kalitenizi yükseltmenizi tavsiye ediyorum. Bu ve benzeri konular hakkında bilgi almak için beni takip etmeyi ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın.